Aa bize de saldırıyorlar.
Bak zor günlerinde yardım edersek. Aha bize de geldi. Önce biz, önce biz.
Önce biz şu aşağıyı gene kurtarırız. Herkes bize. Arkadaşlar zaten çizim çok kötüydü. İyi oldu. Komple kırmızıya boyuyoruz. <laughs> Hilal Yıldız. Abi ne yaptılar lan aşağı? Daha güçlenmemiz lazım.
O zaman Yıldız hariç her yeri kırmızıyla düzeltin. Beyazla değil, tamam mı? Bak her yeri kırmızıyla düzeltin.
Evet.
Biz temizleyip temiz çizim yaparız. Yalnız Amerika'ya ne oldu öyle?
Amerika'yı yani hayırdır çektiler bize. Bir dakika. Ne oldu lan Amerika'ya?
Why not yazacaklar.
Why not yazıyormuş değil mi? Aa bize de bu, bu ne oğlum?
Abi bize de geliyor.
Bu kesin bu arada yayın, yayında falan olmalı bu.
Bu koordine bir hareket ya.
Ko, bu bayağı bu yüz bin kişinin falan yaptığı bir şey şu an.
Yapan arkadaşlar lütfen diplomasi için gelir misiniz?
Ve bayağı şu an üstten aşağıya doğru böyle.
Ya hayırdır oğlum ya.
Böyle.